Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'nun bu cuma yayınlanan muhteşem bölümünde muhteşem giyimleriyle geceye damgasını vurdu. Evet, şu görüntülerde de görüyorsunuz giydiği o muhteşem takım elbisenin diğer ünlülerimiz de giydi. Evet, şu görüntüleri de görüyorsunuz. Hangi ünlü markadan olduğunu da sizler için yerleştirdim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz o muhteşem giyimin hangi markadan olduğunu. Sıla Türkoğlu'nun muhteşemliğine muhteşemlik katan muhteşem giyim, Doğan'ın Kızılcık Şerbeti dizisinde giydiği takım görüyorsunuz. Pink Corset'nin Taktin.co büyük markadandı. Evet, şimdilik size bu kadar söyleyebilirim ki en çok konuşulan bu gece Sıla Türkoğlu'nun Doğa karakterinde giydiği o muhteşem.